Arkadaşlar ben sen bugün videomuzda Subway Surf oynuyoruz ve birden ablam var, ikinci o başlar.
Hasan böyle yaptı. Kafa salla.
En çok rekor yapan kazanır. Bir yenilsene.
Kafa Hasan böyle yaptı.
Ne?
Yenildin bak ne oldu. Hop. Hep Elif yapma.
Hileli mi bu?
Hayır. En başta başladığında öyle oluyor.
Bu niye kasıyor?
Daha yeni yüklediğimiz için olabilir mi?
Olamaz.
Hasan.
Hayır, zorlandığımda alacaktım.
Geçmeye çalışıyor küçük boy.
Çarp çarp çarp. Şuraya çarp, şuraya çarp. Bu uşak. Uşağım var.
Ya ne yapıyorsunuz?
Uşağım. Evet. Hadi bu. Helal.
Ne yapıyorsun? Şimdi ben seni yapacağım.
Şunları ben alırım. O sıkıntı değil. Dude. Aa, iyisin.
Ne yapıyorsun orada?
Havalarda geziyorsun yine, hadi iyisin. Şu anda rekor kırdı. İki tane E lazım. Rekorunu kırdım.
İrem!
Hadi.
Ama.
Bak bu mu rekor? Ben daha fazla rekor yapayım. Tamam.
Git başka bir yere.
Bak arkadaşlar ben oynuyorum.
Gel aşkım sarıl.
Hop.
Mama yiyecek mi? İrem. Mama yiyecek mi?
Hop.
Getireyim mi?
Anne kafamı vurdum.
Oyuncak getir oyuncak. İrem'e oyuncak getir.
Oh.
Sen git seni yiyecek bir şeyler kesiyorlar.
Hadi oyuncak getir.
Boo.
Hadi.
Sen gittin, sen, sen gittin bıraktın beni vermedin.
Let's go. U.
Ben bırakmak zorunda kaldım. Ağlayacaktın arkamdan. Emine abla dedi git diye.
U. U. U.
Hadi.
U.
İrem'le oyna.
E harfi.
Ne yaptın Hasan ya? E harfini kaybettin.
Ben mi yaptım? Sen yap.
Yo.
Arkadaşlar çaktırmayın, ben oynuyorum. Ee, o rekor kırdı. Şimdi ben daha fa ben rekor kırdığımda demek ki ben daha fazla yapmış oluyorum. Yarışma yapıyorum. Ben kazanacağım.
Yo, ben yüz on sekiz yaptım.
on sekiz mi? Bu. Oraya, onu almayacağım. Alırsam ölürüm. Oh, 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 oh. Oh, hadi bakalım.
Bakın İrem'e var.
Var mı lan bana yan bakan?
Abi mükemmel oynuyorum ya.
Yapma. Oy oy neren acıdı? Neren acıdı? Neren acıdı?
Oo.
Acıktılar acıktılar.
Evet. Oo, öldüm ya. Öldüm. Oo. Oyun. Oo, ben kazandım. Ben kazandım arkadaşlar.
Sıra bende.
Sırasında. Hayır, hayır, hadi.
İrem'i al, İrem'i al.
Bu arada yanımızda bebek de var. Elif yapma.
Bak.
Wow, hadi bakalım. Oha yukarılara bak. Ne, ne güzel olmuş. Ev yapmaya sana.
Yapmayı kes. Ay.
Ev, El, Elif, İrem'i sen biraz
Ya.
Oy, oyuncak getireceğim ya.
E harfini tam da alarken ölmüştüm arkadaşlar, biliyorsunuz. Hem bu arada bu videoya kaç like gelsin? Hem söyle.
Ben mi?
He.
En son kaçtı?
En sonunda.
elli iki değil mi?
Hayır.
Abone elli iki.
Sonsuz çarpı sonsuz. Sonsuz çarpı sonsuz abone gelmez zaten. Bakalım. Hayır ya, hayır ya. Hile. Öldüreceğim seni.
Sen de yaparsın. Çık gel gel.
Hayır ya. Arkadaşlar hile yaptı.
Çıkın.
Adam yanlış yapıyor. Oradan lava at.
Ben Gülfidan'ım.
Bir şey de at. Suyu suyu. Adam harbi diyorum şey yap.
Gülfidan ablam gitti. Bizim eve gitti Gülfidan ablam.
Gülfidan abla hadi gel başlıyorsun.
Başlıyormuşsun.
Tamam hadi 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 hadi. Hadi. Gülfidan ablam oynuyor. Oo, öleceğim zannettim ama hadi yine iyisin. Benden çok yapabilirsin. E. Ya ama bu nedir ya? Tamam çaktırmayacağız. Arkadaşlar çaktırmayacağız.
Bizi görüyorlar mı?
Video izliyoruz. Bok gibi de.
Bizi görüyorlar mı?
Hayır. Olsaydı burada kamera var. Uuu. Her türlü mavi takım. Ne oldu? Kimi tutuyordun sen?
İzliyordun çünkü. <laughs> İzlemiştim.
Ha?
Bir daha izlemek yok.
Tamam, bir daha yap.
İki kere izleme hakkımız var. Tamam mı? Ama bir şey değil mi? Ben, arkadaşlar ben oynarken mükemmel hareketler yapmıştım. Gördün mü? Gerçekten de mükemmel işte. Tamam. İzleme hakkını kaybettin. Aha. Ben öndeyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Let, let's go. Paraları almak var. Paraları hiç harcamayıp e, bütün skinleri almaya çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız. Yani oyunu bitirelim. Ondan sonra da başka bir başka bir oyun yükleyip ondan sonra da onu tanıtmaya başlayacağız. Öyle öyle yapacağız. Anne o E harfi. Evet. Ne tamamladım?
Hediye verecek.
Hediye.
Hediye.
Yes. Sen aç, tamam mı?
Tamam. Sen izleyebilirsin.
Aa evet. Ben o iki kere izleyebiliyordu. Ben de iki kere izleyebiliyorum.
Allah!
Kim daha güzel oynuyor? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Gitme oraya.
Almadı şeyi parayı. iki lira. Ay yok dört. Aa, bakalım kaç para? İki bin.
yetmiş üç.
Ya iki bin. Ama nasıl çarptım ama. Headshot. He arkadaşlar ben öyle efekt koymayı bilmiyorum. O rekor yaptım. Sanırım. Oo. Hadi yine iyiyiz arkadaş. Aslında burada mıknatıs kullanılacak.
Güzel.
Hiç konuşmuyorsun bu arada.
Ben uçuyorum.
Rekorum fazlasıyla çok olmayacak. Şu vay. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar şanslıyız.
Alsana yandakini. Uçacaksın.
Abi bir tane daha izleyebiliyorum.
Bir tane daha.
Oo, oha. Alınıyor. He, video seçiyor şu an oyun. Ya. Ya hadi ya video seçemedin gitti.
Güzel.
Tekrar dene.
Ayarlar.
İlerci.
Ya aa, arkadaşlar rekorumuzu kırdık. Ben öndeyim. Hadi sen aç.
Para.
Para çıktı, bakalım kaç para.
Bin.
Uuu, hadi bak. Hadi yine iyi. Bum. Bakalım kaç rekor. İnşallah. İnşallah arkadaşlar. Ben ben, ben kazanacağım. Koskocaman ablamı yenebileceğim mi onu düşünüyorum şu an.
Yenemezsin.
Göreceğiz. Şu an ben daha daha yüksekim. Ben daha öndeyim. Ya.
Kasıyor bu.
Daha yeni yüklediğimiz için kas, ka, kasıyor olabilir mi?
Olamaz.
Daha yeni yükledik oğlum.
Olamaz çünkü olmuyor.
Koy.
Hayır.
Hadi koy.
Dur. He, skin alalım biz. Karakter. Karakter alalım. Ev. Hayır. Ne tamamı? Yok. Heh.
Burada burada.
Karakter.
Burada.
Oo! Abi efsane şeyler olmuş. Karakter.
Hayır ya.
Ücretsiz. Karakter alacağız, alacağız. Tamam. Küstü git. Küstü. Bu güzelmiş. Gelene kadar biz de karakterler.
İrem. Ne yaptın?
Hop. Yusuf abi gel. Yusuf abi gel. Yusuf abi. Evet. Rekor. Survivor dedim.
Aa!
Rekor yapacağız.
Aşkım gel. Gel.
Evet. Arkadaşlarımızın yanında bir nasıl rekor kıracağını, kıracağını göster. Hadi bakalım.
Anne.
İlk önce sen.
Su Elif su.
Ya hadi lan oradan. Hadi. Arkadaşlarımıza göster. Arkadaşlar Yusuf abim geldi bu sefer de. Bak. Arkadaşlar Yusuf abimi yen yeneceğim. Ben. Şimdi daha rekor kıracak mı? Bak ben ne yaptım.
Kaç yaptın?
Ne?
Kaç yaptın? Şu an seni geçebilirim. Bak.
Boş.
Şurası sıfır oldu, ben geçiyorum.
Ben oraya sıfır yaptım.
O sakın.
Ha.
He, iki kere izleme hakkın var Yusuf abi. Para olan yerde tren çıkmıyor. Para olmayan yerde tren çıkıyor. Böyle bir şey.
Kasıyor senin telefon. Onun tableti.
He, dur dur bir. Arkadaşlar ben size Subway Surf'ın hikayesini anlatacağım. Ee, uzun zaman içinde bir tane çocuk varmış. O çocuk her yeri spreyle boyamış. En polis de ona yakalanmış. Ondan sonra da koşmuş koşmuş gitmiş, kaçıyormuş.
Ay duvarda duvar. Çok kasıyor Yusuf. Çok kasıyor.
Ve ve altından tren geçen hayatını kaybeden bir çocuk. Aslında bu çocuk öldü. İki kere izleme hakkım var. Tamam gitti. Hiç kimseyle yarışamayacağız. Kifidan abla gel.
Ne?
Hadi yarış. Hadi. Kifidan ablam oynuyor. Bakalım ne kaldırabilecek misin?
Elif çağır, Elif suyu çağır gelsin oynasın.
Headshot. Blıp. Ona bana para ver. Ben zaten.
Alttan bakıyor sana.
Çuva.
<laughs> Anne bak. Görüyor musun? Elif de bak.
Şey mi? Bu, bu trenler harbiden kör. Önde çocuk, çocuk olduğunu görmüyorlar.
Kimse görmez ki. Trenler görmüyor.
Bağırmadı ki.
Hı.
Sen çekme.
E yolcular görüyor.
Hayır.
Treni sürenler.
Ne?
Yalan söyleme.
Te, treni kimler sürüyor?
Tren, tren şeyleri.
Tamam. Hayır hayır.
Bakıyor. Bakıyor.
Aha.
Altı bakıyor bakıyor.
Kız alalım abi, ben kız istiyorum.
Şimdi ben
Tamam, onun için şey lazım.
Ne?
Ronaldo bir tane.
Bu ne?
Nasıl?
Annem için bak.
Nasıl yani? Kız mı erkek mi?
Ben sizin babanızım. Bu ne oğlum?
Sonra yapalım.
Yeni gelen karakterlere bakalım.
Oha. Dur ya, şu kızdan istiyorum ben. Yedi bin.
Al.
Al gitsin.
Alınmıyor lan paranız mı?
Hasan yüzünden.
Ne, ne?
Paranız mı?
Karakter mi aldık ki? Ücretsiz bu.
elli T L ile nasıl alacaksın?
Tamam ya, sıra bende, ben de oynayacağım. Var mı lan bana yan bakan? Aa var. Yusuf abim bana yan bakıyor bak. Şu an bakıyor. Oo. Oo, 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 oo.
Versene anlatayım.
Hop.
Gel sen sana. Bana gel, ben
Oo.
Hasan rekorda kadar çok uzun.
Hadi lan oradan var mı bana ya bakan? Hayatınızı kaybedeceğiz.
Öyle vereceğim.
Ay hiç tren gelmiyor. Aha şu an ağzımı açtım. Neyse evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Şimdi video tekrar açıyorum.
Kanalıma abone olmayı, yorumlar yapmayı unutmayın. Bay bay.